Sorunlarınızı çözecek olan parti de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O nedenle yirmi birinci yüzyıldayız. Türkiye'yi bilgi toplumuna taşıyacağız. Ama hepimiz o büyük liderin öngördüğü hedefin peşindeyiz. Türkiye'yi çağdaş uygarlığın yukarısına taşıyacağız. Çağdaş ve onurlu bir devleti el birliğiyle kuracağız. Yurttaşlarıma söylüyorum. Her gittiğim yerde söylüyorum. on üç yıl kredi açtık. on üç yıl. Hangi sorunumuzu çözdüler? Hangi derdimizi çözdüler? Benim bildiğim kendi sorunlarını çözdüler. Köşeyi döndüler. Peki çiftçinin hali, esnafın hali, sanayicinin hali, işsizin hali. Ne oldu bunlar? Bu sorunları çözdüler mi? Çıkmışlar meydanlara diyorlar ki efendim biz yol yaptık. İyi de yol yapmayan hükümet yok ki. Her hükümet yol yapar. Mecburen yapacak zaten. Ne yapsın? Efendim köprü yaptık. E her hükümet köprü yapar kardeşim. Sen bana adam gibi göster bakayım. Keban gibi, Karakaya gibi bir baraj yaptın mı? Yok. on yedi milyon yoksulumuz var. on yedi milyon. Aylık geliri iki yüz liranın altında. on yedi milyon yoksulun derdini çözdün mü? on üç yılda on yedi milyon yoksul. altı milyon iki yüz bin, iki yüz elli bin işsizimiz var. Her beş gencimizden birisi işsiz. İşsizlik sorununu çözdün mü? Asıl devletin, hükümetin yapması gerekenler bunlar. İşsizliği çözeceksin. Yoksulluğu çözeceksin. üç yüz elli bin öğretmen okulunu bitirdi, atama bekliyor. Yazık günah değil mi bu çocuklarımıza? iki yüz bin ek dersliğe ihtiyacımız var. Ek dersliğe. Onlara söz verdim. Sözüm söz dedim. C H P iktidarında Ferhat ile Şirin'i buluşturduğumuz gibi öğretmenle öğrenciyi buluşturacağız. Çocuklarımıza ders verecekler. Aranızda öğretmen kardeşim var mı bilmiyorum. Ama şunu açık yüreklilikle söylüyorum.
Bir toplumu saygın kılan öğretmenlerdir. Bir toplumu aydınlatan meşale öğretmenlerin elinde vardır. Öğretmeni eğer siz aç ve açıkta bırakırsanız, öğretmeni ay başına nasıl getireceğim diye düşünen hale sokarsanız, öğretmenin enerjisinden yararlanamazsınız. Şunu asla unutmayın. Mustafa Kemal Atatürk savaş meydanlarından dönüp öğretmenlerin toplantısına katılmıştır. Çünkü o öğretmenin ne olduğunu çok iyi biliyor. O nedenledir ki bu ülkenin öğretmenleri Gazi Mustafa Kemal'e baş öğretmenimiz demişlerdir. Hak ettiği ünvanı vermişlerdir. on üç yıldır iktidardalar. on yedi milyon yoksulumuz var. on yedi milyon. Çözemediler. Benim size bu meydanda da Türkiye'ye mesajım var. Ben öyle on üç yıl istemiyorum. Sizden sadece ve sadece dört yıl için yetki istiyorum. iki yüz yetmiş altı milletvekili istiyorum. dört yılda, dört yılda, dört yılda hiçbir ailenin geliri yedi yüz yirmi liranın altında olmayacak. Yoksulluğu bitireceğim bu güzel vatanda. Yoksulluğu bitireceğim. Hiçbir aile ben yoksulum demeyecek. Aile sigortasını getireceğiz. Kadın kardeşlerim, size sesleniyorum. Onlar, onlar sizi bilmezler. Onlar bir evde akşam tencere kaynamazsa, onun hüznünü en derinden hisseden kadının halini bilmezler. Onlar bir kadın çocuklarının üstüne nasıl titriyor onu bilmezler. Ben, ben Konya'da bir gece konduda camı kırık olduğu için zatürreden ölen Ayaz bebeği unutmadım. Ben Samsun'da açlıktan ölen Kübra bebeği unutmadım. Onlar unuttular.
Sevgili Trakyalı kardeşlerim, bir şeyi daha unutmayın. Ben sizden birisiyim. Siz nasıl yaşıyorsanız ben de sizin gibi yaşıyorum. Ben yedi çocuklu bir ailenin üniversiteyi bitiren tek çocuğuyum. Annem okuma yazma bilmezdi. Ablam da okuma yazma bilmez. Ama çalışırsanız olur. Emek harcarsanız olur. Türkiye'yi büyütürsünüz. Pastayı büyütürsünüz. Herkes ondan nasibini alır. Aç açıkta kimse kalmaz. Yeter ki niyetiniz olsun. Yeter ki yüreğinize kin ve öfke değil, insan sevgisi olsun. Biz insan sevgisini özlüyoruz ve yüreğimizde hissediyoruz. Yoksulluğun ne olduğunu onlar bilmezler. Açlığın ne olduğunu onlar bilmezler. İşsizliğin ne olduğunu onlar bilmezler. Ama ben bilirim. Benim kardeşlerim bilmezsiniz ne iş yaptıklarını. Kimisi emekli işçidir. Kimisi ev kadınıdır. Kimisi bir çay ocağını çalıştırıyor. Ama onlar hiçbir zaman benim kardeşim şöyledir, benim kardeşim devlette bütçe yönetti, biz de köşeyi döndük diye bir şey asla söylemediler. Asla tevessül etmediler. Onun için diyorum, yoksulluğun ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Açlığın ne olduğunu ben çok iyi bilirim. İşsizliğin ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Aile sigortası getireceğiz. Aile sigortası. Yoksul hanede on yedi milyon yoksulumuz üç milyon yedi yüz elli bin hanede oturuyor. Hepsinin hesabını yaptık. O hanelerde kadına diyeceğiz ki git kardeşim bankada bir hesap açtır. Her ay parasını oraya yatıracağız. En az yedi yüz yirmi lirayı. O kadın da gidecek emekli gibi, işçi gibi, memur gibi aylığını çekecek, çoluk çocuğunun rızkını sağlayacak. Onu birilerine muhtaç etmeyeceğiz. Çünkü benim siyasi ahlakımda da, aldığım terbiyede de, benim inancımda da sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Hiç kimsenin yoksulluğunu teşhir etmeyeceğiz. İnsanı onuruyla koruyacağız. Sözüm sözdür. Onun için bütün ev kadınlarına sesleniyorum. Siz Çocuklarınızın üstüne nasıl titriyorsunuz? Onu çok iyi biliyorum. Bütün kadın kardeşlerime sesleniyorum. Bu ülkede hiçbir aile acı çekmesin diyorsanız, hiçbir ailenin çocuğu yatağa aç girmesin diyorsanız, yeriniz belli, adresiniz belli, sizin gibi yaşayan, sizi anlayan, sizin derdinizi bilen tek partiye, C H P'ye yedi Haziran'da gelin, oy verin, oy verin, oy verin. on yedi milyon yurttaşıma sesleniyorum. on yedi milyon. Size gelip diyorlar ki efendim C H P iktidar olursa sosyal yardımları kesecekmiş. Sakın inanmayın. Sakın inanmayın. Size hak ettiğinizin çok azını veriyorlar. Malı kendileri götürüyorlar. Sosyal yardımları hiç kesmeyeceğiz. Tam aksine her sosyal yardımı iki katına çıkaracağız. Kimsenin endişesi olmasın. Emekli kardeşlerim. Emekli sadece burada mı? on bir milyon emeklimiz var. on bir milyon. on bir milyon emekliden bir file bile istemiyorum. Bir file bile istemiyorum. Düşün emekli kardeşim. Senin hakkını savunan kim? Sana bizim emekliye vefa borcumuz vardır diyen kim? Her seçim meydanında senin hakkını savunmak için mücadele eden kim? Sen bayramlarda huzur içinde ol. Torunlarından kaçma. Otur. Sen de huzur içinde çoluk çocuğunla beraber bir bayram geçir diyen kim? Ve şu soruyu da sor. Kılıçdaroğlu Ramazan bayramında, Kurban bayramında birer maaş ikramiye vaat ediyor. Buna karşı çıkan kim? Karşı çıkan kim? Emekliye bu para verilmez diyen kim? Şunu unutmayın. Devletin nasıl yönetildiğini bilmeniz için anlatıyorum.
Çıktı Ankara'daki beylerden birisi, vesayet altında olan birisi. Büyük bir ihtimalle abisinden izin aldı da öyle konuşuyor. Dedi ki efendim hazineyi doldurduk, Kılıçdaroğlu geldi dağıtacak. Öbür taraftan da Maliye Bakanı açıklama yapıyor. Ya para yok ki diyor, Kılıçdaroğlu dağıtacak. Kim doğruyu söylüyor? Kim doğruyu söylüyor? Ben size söylüyorum. Kılıçdaroğlu doğruyu söylüyor. Temmuz ayında C H P iktidarında ilk ikramiyenizi alacaksınız. Hiç endişe etmeyin. Hiç. Şimdi bir propaganda. Efendim C H P sadece bir yıl için iki bayramda ikramiye verecekmiş. Böyle bir propaganda yapıyorlar. Buna da inanmayın. Çıkaracağımız bir numaralı kanunun adı emeklilere iki maaş ikramiye kanunu. Üç maddelik bir kanun ve sürekli bir kanun. Her bayramda, her yıl verilecek. Kimse endişe etmesin. İki, yine propaganda yapıyorlar. Efendim, emekliye ikramiye diyorlar ama Bağkur emeklilerine verilmeyecekmiş. Akla mantığa bakın. Ya en düşük maaşı zaten Bağkur emeklisi alıyor. Ha almayacaklar var, onu söyleyeyim. Milletvekili emeklileri dışındaki bütün emekliler birer maaş ikramiye alacaklar. Tek istisnası milletvekili emeklileri. Bunu her yerde anlatın. Size gelince diyorlar ki kaynak yok. Nereden bulacaksınız? on bir milyon emekli kardeşime açık ve net söylüyorum. Kendilerine gelince kaynak var. Yandaşa gelince kaynak var. Çerez dedikleri milyarlık arabalara kaynak var. Özel uçağa, yatağa kaynak var. Her şeye kaynak var. Emekliye gelince eh, kaynak yok. Niye kaynak yok? Niye yok? Emekli kardeşim, sen de şunu söyleyeceksin. Her yere kaynak var. Bana gelince diyorsun kaynak yok. Kusura bakma, yedi Haziran'da da benden sana oy yok diyeceksiniz. Bu kadar basit. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum bütün emekli kardeşlerim. Sizin hakkınızı sonuna kadar savunacağım. Onlar sanıyorlar ki emekli parayı alınca İsviçre bankalarında hesap açtıracak. Ya emekliye ne veriyoruz Allah aşkına? üç yüz elli lira, dört yüz elli lira, bin lira, bin iki yüz lira. Unutmayın. Aylık geliri bin liranın altında olan sekiz milyon emekli var. on bir milyon emeklinin sekiz milyonu aylık bin liranın altında aylık alıyor. Aylık bin liranın. Şimdi bu Ankara'daki beylere bir sormak isterim. Sen ayda bin lirayla bir geçin bakalım ya. Bir dene bin lirayla. Bir dene bakalım. Emeklinin halini anlamak istiyorsan bin lirayla bir geçin bakalım. Nasıl geçiniyorsun? Emin olun onlarda vicdan yok. Emin olun onlar toplumdan koptu. Emin olun onlar insanlıktan koptu. Size hakkınızı teslim etmiyorlar. Size bu ülkenin vefa borcu var. Size hakkınızı ben teslim edeceğim. Hiç endişe etmeyin. Trakya aynı zamanda bir tarım bölgesi. Bereketli toprakları var. Ama önemli bir sorunu var. Ergene Nehri. on üç yıldır temizleyemediler. on üç yıl. Dile kolay. C H P'li milletvekilleri araştırma önergeleri verdiler. Komisyonlar kurdular. Hükümet söz verdi temizleyeceğiz diye. Ama ceplerini doldurmaktan fırsat bulup Ergene Nehri'ne bakamadılar. Sözüm söz, Ergene Nehri'ni C H P iktidarında dört yıl içinde temizleyeceğiz. Dört yıl içinde pırıl pırıl bir nehir olacak orası. Size yakışan, bölgeye yakışan bir nehir olacak. Çünkü biz güneşimizi seviyoruz. Topraklarımızı seviyoruz. Nehirlerimizi seviyoruz. Bütün canlıları seviyoruz. Ağaçları, çiçekleri seviyoruz. Hiçbir partide yok ama bizim partide doğa, doğa haklarından sorumlu genel başkan yardımcısı var. Az önce huzurunuzdaydı. Ergene Nehri'ni temizledik, yeter mi? Hayır. Son on yılda iki Trakya büyüklüğünde alan çiftçi tarafından ekilmiyor. Zarar ediyoruz diyorlar. Ekiyoruz, alın terinin karşılığını alamıyoruz diyorlar. O zaman, o zaman dedim ki çiftçi arkadaşlarıma sordum. Nasıl çözeceğiz sorunu? Mazot çok pahalı. Yapamıyoruz, ekemiyoruz, tarlaya gidemiyoruz dediler. Ben de onlara söz verdim. C H P iktidarında ilk bir yılda mazotu bir buçuk lira yapacağım. Söz, sözüm söz, söz Kılıçdaroğlu sözü. Mazotu bir buçuk lira yapacağım.
Ona da itiraz ediyorlar. Nasıl yapacaksın diye. Trakya'nın yiğit insanları. yirmi yedi buçuk yılımı devlete verdim. yirmi yedi buçuk yılımda vergi nasıl toplanır? Bütçe nasıl yapılır? Paralar nasıl harcanır? Bunlarla uğraştım. Bu ülke zengin bir ülke. Bu ülkenin bir avuç insanı zengin olurken milyonlarcası fakirleşiyor. Ben refahı tabana yaymak istiyorum. Herkes kazansın istiyorum. Herkes çoluk çocuğuyla evinde huzur içinde yaşasın istiyorum. Ben barış istiyorum. Ben kardeşlik istiyorum. Ben işsizlik değil, ben yoksulluk değil. Ben herkesin karnının doyduğu bir güzel Türkiye istiyorum. Çiftçi üretecek, çiftçi kazanacak. Örnek veriyorum. Hollanda, Hollanda Konya'dan küçük. Konya'dan küçük Hollanda yılda yüz yirmi milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyor. Türkiye on iki milyar dolar. Neyimiz eksik? Güneş mi eksik? Yağmur mu eksik? Suyumuz mu eksik? İnsanımız mı eksik? Her şeyimiz var. Üstelik Hollanda'dan çok daha fazla var. Ama temel bir eksiğimiz var. Namuslu siyaset eksik. Düzgün siyaset eksik. Halkı düşünen siyaset eksik. Eksik olan bu. Ben o eksikliği tamamlayacağım. Dürüst ve namuslu siyaseti bu ülkeye getireceğim. Sizden topladığım her kuruş verginin hesabını size vereceğim. Söz, sözüm sözdür. Nasıl yapacağımı da açıkladım. Nasıl yapacağımı da açıkladım. Meclis iç tüzüğünde bir değişiklik yapacağız. Kesin hesap komisyonu kuracağız. Bütçeyle toplanan paraların nerelere harcandığını gösteren kanunun adı Kesin Hesap Kanunu'dur. O komisyonun başına muhalefetten birisini getireceğiz. Biz de iktidar olarak hesabını vereceğiz. Bakın özgüvenimiz ne kadar yüksek. Hesap vereceğiz diyoruz. Hesap vermekten korkmayacağız diyoruz. Çünkü biz kul hakkı yemeyiz. Çünkü biz adil davranırız. Adaletten yanayız biz.
Herkesin bilmesini isterim. Taşeron sistemi kaldıracağız. Devlette taşeronculuk olmaz. Kadrosunu vereceksin, adam gibi çalışacak. Acaba yarın sabah işimden olur muyum? Beni taşeron işten atar mı diye bir kaygının içine kimse girmeyecek. Bunun devlete yükü de yoktur. Ayrıca kredi kartları borçlarında, tüketici kredisi borçlarındaki yüklenen o tefeci faizinin en az, altını çiziyorum, en az yüzde seksenini sileceğim. Millet rahatlayacak. Millet rahatlayacak. Bu nasıl olur? Göreceksiniz nasıl olur. Hepsini göstereceğim. Zaten bunlar devlet nasıl yönetilir bilmiyorlar. Bir sözüm daha var. Onu da söyleyeyim. İnşallah Allah'ın izniyle tek başına iktidar olacağız. Ben onlara kurs açacağım. Devlet nasıl yönetilir diye onlara tek tek öğreteceğim. Tek tek öğreteceğim. İsterseniz gelelim şu başbakanlık meselesine. Slogan güzel. Güzel. Arzumuz var. C H P iktidar olsun. Sadece bizim arzumuz değil. Uygar dünyanın tamamı dürüstlükten yana olanlar, ahlaktan yana olanlar, Türkiye'nin büyümesinden yana olanlar, sorumlu siyasetten yana olanlar, dünyanın neresinde olursa olsun C H P'nin iktidarını bekliyor. Çünkü herkes kaygıyla Türkiye'ye bakıyor. Demokrasi gidecek mi? Demokrasi yaşayacak mı? Demokrasiyi yaşatacağız. El birliğiyle yaşatacağız. Birlikte yaşatacağız. Onun için sizden iki söz isteyeceğim. Bir, yedi Haziran'da sandığa gidecek miyiz? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Birinci sözü aldık, güzel. Sıra geldi ikinci söze. Sandığa giderken geçen seçimlerde şu veya bu nedenle C H P'ye oy vermemiş bir vatandaşımızı ikna edeceksiniz. Tarlada, kahvede, lokantada, caddede, sokakta, ev toplantılarında diyeceksiniz ki güzel kardeşim, Türkiye'nin içinde bulunduğu şartları görüyorsun. on üç yıl kredi açtık. Hiçbir sorunumuzu çözmediler. on üç yılda altı milyon iki yüz elli bin işsizimiz oldu.
on üç yılda on yedi milyon yoksulumuz oldu. on üç yılda yanlış dış politika nedeniyle iki milyon Suriyelimiz oldu. on üç yılda üç yüz elli bin atama bekleyen öğretmenimiz oldu. on üç yılda hakkını teslim edemediğimiz, vefa borcu duyduğumuz, ayda bin liranın altında emekli aylığı alan sekiz milyon emeklimiz oldu. Gel kardeşim, güzel kardeşim, beraber sandığa gidelim. Kılıçdaroğlu öyle on üç yıl falan istemiyor. Diyor ki dört yıl yetki verin, ülkeyi adam gibi yöneteceğim. dört yıl yetki verin, Türkiye'yi büyüteceğim. dört yıl yetki verin, yoksulluğu bitireceğim. dört yıl yetki verin, işsizliği sonlandıracağım. dört yıl yetki verin, birinci sınıf demokrasiyi getireceğim. Bunu söyleyin. dört yıl ve ikna edin. İkna edeceksiniz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Söz mü? İkinci sözü de aldık. Güzel. Şimdi bakın değerli Trakyalılar, sevgili dostlarım, Mustafa Kemal'in hemşerileri. C H P'nin seçim bildirgesini hazırladık. Kamuoyuyla paylaştık. Hepsi sorun çözen projeler. Bir projede hazırladık. Yüzyılın projesi. Merkez Türkiye projesi. Hemen atladılar. Efendim bizden arakladılar diyorlar. Kılıçdaroğlu kitabımı okusun. Onu da söylüyorlar. Bizim projeye onların aklı ermez. Çünkü o proje Türkiye'yi büyütme projesidir. Türkiye'yi yürütme projesi değil. Büyütme projesi. Proje her yıl yüz kırk yedi milyar dolarlık ek katma değer yaratacak. En az iki milyon iki yüz bin kişiye ek iş imkanı sağlayacak. Türkiye'yi sadece bölgesinin değil, Avrupa'nın, Afrika'nın, Orta Doğu'nun, Kafkasların, Asya'nın odağı haline getirecek. Merkezi haline getirecek. Dünyanın merkezi haline getirecek. Türkiye'yi bilgi toplumuna taşıyacak. Orta gelir tuzağından Türkiye'yi kurtaracak. Orta teknoloji tuzağından Türkiye'yi kurtaracak. Türkiye'yi küresel ekonominin en görkemli yerine getireceğiz. Onun için telaşlandılar. Efendim bizden çaldınız diyorlar. E senin elinden tutan mı vardı? on üç yıldır iktidardasın. Ben söyleyince niye konuşuyorsun? Senden falan götürdüğümüz yok. Sizin aklınız ermez. Siz malı nasıl götürürüz ona uğraşırsınız. Biz Türkiye'yi nasıl çağdaş uygarlığa götürürüz, onun mücadelesini yapıyoruz. O yüzden ezberleri bozuldu. Şimdi bir mağdur edebiyatı yapıyorlar. Mağdur edebiyatı. Efendim kefen giyeceğiz. Ya niye kefen giyiyorsun ki? Ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? Kefen giyeceğiz. Efendim bilmem idama karşıyız. Ya zaten idam yok ki. O kanun rahmetli Ecevit zamanında çıktı. Bunların diyorum ya, devletten de haberi yok. Türkiye'den de haberi yok. Nasıl köşeyi döneriz? Bütün yirmi dört saatleri bunun üzerine inşa edilmiş. Türkiye'yi çağdaş uygarlığa ulaştıracağız. Türkiye'yi büyüteceğiz. Emekten yana, halktan yana, esnaftan, çiftçiden, üretenden, sanayiciden yana büyüteceğiz. Ne dedik? Önce üreteceğiz, sonra hakça bölüşeceğiz. Aç ve açıkta kimseyi bırakmayacağız. Ne demişti rahmetli Ecevit? Ne ezen, ne ezilen, insanca, hakça bir düzen demişti. Aynen yolumuza devam ediyoruz. İnsanca, hakça bir düzen. Bana iki konuda söz vermiştiniz değil mi? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum. Gün bir saat diyorsanız bir saat. on iki saat derseniz on iki saat. yirmi dört saat derseniz yirmi dört saat. otuz altı saat derseniz otuz altı saat. Sizin için çalışacağım. Ülkem için çalışacağım. Çocuklarımız için çalışacağım. Bayrağımız için çalışacağım. Torunlarımız için çalışacağım. Emek harcayacağım. Alın teri dökeceğim. Dökeceğim her alın teri size helal olsun diyeceğim.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza sevgili Lüleburgazlılar, Trakya'nın yiğit insanları. Sayın Genel Başkanım, izin verirseniz.